Yapılan gezi turu hizmeti alım işi ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik olarak yapılan ihalemize üç istekli teklif vermiştir. Şimdi sırasıyla okuyorum. bir. Alphan Ulaşım Hizmetleri Limited Şirketi. iki. Meltem İnşaat Ticaret Turizm Reklamcılık Nakliye ve Kargo Limited Şirketi. üç. Nisan Taşımacılık Sosyal Hizmetler Turizm İnşaat Temizlik Hayvancılık Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Şimdi ilk istekli olan Alphan Ulaşım'ın teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Alphan Ulaşım'ın teklifine baktığımızda üç yüz seksen altı bin beş yüz T L teklif vermiş olduğunu görüyoruz. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak sunulmamış. E, yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Alphan Ulaşım'ın yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda yeterli bilgileri tablosunun boş olduğunu, aynı zamanda geçici teminatının da olmadığını görüyoruz. İkinci istekli olan Meltem İnşaat'ın teklifine geçiyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz.
Pardon.
E, Meltem İnşaat'ın teklifine baktığımızda bir milyon iki yüz altı bin sekiz yüz T L teklif vermiş olduğunu görüyoruz. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak yatırılmış ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Şimdi yeterlilik bilgileri tablosuna bakacağız. Meltem İnşaat'ın yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Elektronik geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası belirtilmiş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. Üçüncü ve son istekli olan Nisan Taşımacılığın teklifine geçiyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Nisan Taşımacılığın teklifine baktığımızda bir milyon yedi yüz yetmiş altı bin beş yüz T L teklif vermiş olduğunu görüyoruz. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak yatırılmamış yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Evet, yeterlilik bilgileri tablosunun boş olduğunu, aynı zamanda geçici teminatının da olmadığını görüyoruz.
Evet. Böylelikle ihaleye teklif veren üç isteklinin tekliflerini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunmaktayız. İhalenin sonunda ihaleye atılan yaklaşık maliyeti açıklayıp ihaleyi sonlandıracağız. İhalenin yaklaşık maliyeti beş yüz elli bir bin Türk Lirası. Teşekkür ederiz.